Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynuyoruz. Bu arada neden şu an ışıkları kapatma göreviyle pencereleri açma görevi de göstermedim? Çünkü ışıkları kapatma görevinde bayağı o bayağı bulamadım bildiğin. Şurada bir tane vardı. Biraz aradık, o yüzden oraları göstermedim. Bir tane burada vardır kesin. Varmış. Bu, bu arada gizli sonu yapacağız geçen gün. Normal sonu yapmıştık yani. İyi son belki iyi yapmıştık geçen gün. Evet, anneyle konuş diyor bana. Geldim anne. Okula gittim. Hala yetmez. Hoppa. Oyunun speedrun var mı ya? Aa. Geçen bölümde böyle bir şey yoktu. Allah Allah. Ne? Ne? Şu an speedrun gibi yapmaya çalışıyorum. Tabii ki de profesyonel değilim. Verecek elime, evet. Hatta şuradan gideyim, dur. Bakın, gördünüz mü taktiği?
Buradan çıkamıyoruz ama. Evet arkadaşlar, şimdi sonunda o ana geldik arkadaşlar. Burada normalde onu koyup hemen anneyle konuşmaya gitmemiz lazım ama biz kötü veya iyi sonu yapacağımız için. Aa, ikisi de kötü sondu bundaki. Evet. Bundaki ikisi de kötü sondu. Şimdi spoiler vermek istemiyorum, o yüzden birazdan görürsünüz. Bugün anne karakterimizi acıyıp yapacağız arkadaşlar. Bugün anne karakterimizi açacağız. Ama öbür bölüm arkadaşlar acımadan atacağız. Bugün acıyacağız ve sonucuna katlanacağız. Bunu yapma evlat. Bu sen değilsin. Vazgeçiyorum. Bir şey diyor burada. Demek istiyorsun anne? Ne diyor oğlum? Beklenmedik kara sonmuş. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar değildi tabii ki de. Öbür sonu da yapacağız tabii ki. Bu sefer acımayacağız. Hemen speedrunlamaya başlıyoruz. Bu maç.
Hah, ışıkları kapat. Burada bir tane. Burada da bir tane. Şuradan iki tane daha. Buradan. Şuradan. Buradan. Ha, ısıtıcıları kapatıyoruz. Ha, şu evde de, şurada o da, şurada da bir tane vardı. Çok etki etmedi ama olsun. İki derece al, azaldı. Ha, hayran aç. Bir tane kaldı, o da benim odadaydı herhalde. Yes. Şöyle şöminedeki ateşi söndür. İşte bu işe yaradı. Ben geldim anne. Kahvaltı yap şöyle. Sop soğuk dondurma ye. Al. İç. Sop soğuk suyu. Oy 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 oy. Üşümeye başladım ha. Amaç havalandırmaya buz koy. Hemen. Bakın arkadaşlar, onu bir beklemeyin, direkt gidin. Biliyorsunuz az önce bölüm, az önceki bölümde yaptığımızı. Buradan giderseniz hızlı olursunuz. Daha hızlı.
Ne yap? Ha, buradan çıkılmıyordu. Neyse buradan gidelim. Evet arkadaşlar. Bu sefer de öbür şeyi yapıyoruz. Öyle gideceğim valla. Bana ne kardeşim. Bu sefer atacağım arkadaşlar. Ama normal biraz da yüzeyim şurada. Oh, iyi geldi iyi. Bildiğiniz gibi şimdi. Hala nasıl ki? Az önce gördük ne yaptığını. Fırlat. <laughs> Çok komik yapmış ya. <laughs> Yani karanlık son. Hmm, çok güzel. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı.